Beyoğlu'nda yaşayan yabancı uyruklu kadın 1 yaşındaki bebeğiyle birlikte evde ölü bulundu. Ölümleri binayı saran kötü bir kokuyla ortaya çıktı. İkisinin de cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Anne ve bebeğin nasıl öldüğü ise şimdilik bilinmiyor.
Koku geliyordu, biz dışarı çıktık.
Çok koku vardı, evet.
Her şey binayı saran kokuyla ortaya çıktı. Anne ve bebeği evde ölü bulundu. Cenazeleri peş peşe çıktı. Yabancı uyruklu kadın 1 yaşındaki çocuğuyla Beyoğlu'nda yaşıyordu. Ancak ne komşuları ne de yakınları saatlerce kendisinden haber alamadı. O sırada binadan kötü kokular geliyordu. Daire sakini kokudan rahatsız olunca üst kata çıktı, kapıyı çaldı ancak açan olmadı.
Geldim dışarıya, bağırdım, çağırdım. Komşuya çağırdım, dedim gelin.
Koku dairenin önüne gelince daha da artmıştı. Komşu polise haber verdi. Adam içeri girdiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Çünkü anne ve çocuğu yerde hareketsiz bir şekilde yatıyordu.
Çocuk tam kapının önünde böyle uzanıyordu.
Polis, sağlık ve itfaiye ekiplerine haber verildi ancak anne ve bebeği için yapılabilecek bir şey yoktu. Cenazeleri Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. İlk incelemelere göre anne ve bebeği gazdan zehirlenmişti. Kesin ölüm nedeni otopsi sonucu netlik kazanacak.